Kanada'dan herkese selamlar. Talk Kanada röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Kanada'da akademik olarak eğitim gören bir konuğumuz vardır. Kendisi kütüphanedeyken biz kendisini yakaladık. Bir röportaj yapalım dedik. Kendisi bizi kırmadı. Kanada'da eğitim düşünen kişilere ilham olacağını düşünüyorum. Bize tecrübelerini paylaşacaktır burada. Ve röportajımıza geçelim. Öncelikle bir kendinizi tanıtır mısınız hocam? Hoş geldiniz. İsminiz, nereli olduğunuz ve de akademik olarak burada hangi eğitimi görüyorsunuz bize paylaşırsanız hemen röportaja geçeceğiz.
İsmim Galip, Muşluyum. Bundan 4 ay önce Kanada'ya geldim. University of Toronto, Türkçe ismiyle Toronto Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmacı olarak bulunuyorum. Yani burada da Kanada'nın en büyük şehri Toronto. Bu mahallede de Türkler çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Burada kütüphanelerde de ara sıra cumartesi, pazar günleri gelip araştırmalarımı yapıyorum. Güzel oluyor. Nevzat kardeşimizle de burada tanıştık. Kendisi bir röportaj teklif etti. Biz de tamam kabul ettik yani faydalı olabilir diye düşüncesiyle.
Evet hocam, çok teşekkürler kabul ettiğiniz için röportajımızı. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Kanada ilk gelirken karşılaştığınız hani büyük bir sorun oldu mu? Yani Kanada'ya ilk geldiğinizde mesela karşılaştığınız ilk sorun mesela.
Yani ben Kanada'da ilk geldiğimde karşılaştığım bir sorun vardı ilk havaalanında.
Evet.
Yani giriş yaptırmadılar. Yani ilk defa geldiğim için miydi veya başka bir şey olduğu için mi bilmiyorum.
Evet.
İlk defa geldiğimde Kanada'da bir 40 dakika Refugees bölümü, Refuge muydu? Öyle bir bölümde. Bir immigration olabilir.
Immigration.
Orada bizi beklettirdiler.
Evet.
Ondan sonra üniversite devreye girince bıraktılar yani.
Evet.
O şekilde oldu. Onun dışında buraya geldikten sonra bir sıkıntıyla falan karşılaşmadık zaten. Burada bulunduğumuz noktada birçok Türk vatandaşı olduğu için, ya bizim ülkemizde gelen birçok insan olduğu için yabancılık falan da çekmedik. O cihetiyle yani sanki ülkemde gibi hissettim yani burada yaşadığım dönem içerisinde.
Evet. Evet. Evet hocam. Şimdi ikinci soruya geçebiliriz hocam. Hocam şimdi Kanada'daki akademik eğitimle Türkiye'deki akademik eğitimi arasında mesela bir farklar görüyor musunuz? Yoksa aynı mı? Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii Kanada eğitimde kendini ispatlamış ve belli bir noktaya gelmiş olduğunu görüyoruz. Yani burada kendilerini çok iyi yetiştiren hocalar vardır. Onlardan eğitim almak güzel bir şey. Türkiye ile karşılaştırmak Yani karşılaştığımızda, gerçi ben 4 ay burada bulunduğum için yani o karşılaşmayı şu anda yapabilecek seviyede değilim ama yani teknoloji olsun, ondan sonra kütüphane kullanımı olsun, birçok noktada ülkemizle benzer yanların olduğunu görüyoruz. Biz birebir derslere girmediğimiz için diğer şeyleri gözlemleyemiyoruz ama şey olarak, çevresel olarak daha çok gözlemleme fırsatımız oluyor. O cihetiyle de yani ülkemizle yakın olduğunu görüyoruz yani. Farklılıklar elbette vardır. Yani ben gözlemlemedim. Daha çok kütüphanede olduğum için biraz da sanki ondan kaynaklanan bir şey. Yani bu durumda gördüğüm şeyler yakın olduğunu düşünüyorum. Yani şey olarak, çevresel olarak yakın durduğunu görüyorum. Diğer türlü eğitim konusunda da yani şey değil yani eğitim konusunda da sosyal bilimlerden geldiğim için benzer şeylerin çok olduğunu söyleyebiliriz. Yani teknoloji noktasında da ülkemizin burayı yakaladığını düşünüyorum yani. Arada böyle büyük farklar olduğunu düşünmüyorum. Yani buraya gelince efendim böyle beni böyle şaşırtan şeyler olmadı açıkçası.
Evet hocam.
Yani ama üniversite ortamı bizim ülkemizde de çok güzel olduğunu görüyorum.
Evet.
Burada da olduğunu görüyorum. Yani bunları söyleyebiliriz yani.
Evet hocam. Hocam şimdi üniversitede sonuçta bir kampüs hayatı gördünüz burada. Şimdi buradaki hocalarla öğrenci ilişkileri, iletişimi nasıl hocam sizce? Yani Türkiye'de bile bir fark görüyor musunuz yani?
Yani ben hiçbir fark görmüyorum yani. Türkiye'deki üniversite hocalarımız da çok kıymetli, çok değerli. Yani buradakilerle aynı, bilmiyorum misafir olduğumdan dolayı mıdır? Yani çok iyi karşılıyorlar, çok böyle yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani sadece gördüğüm, gözlemlediğim şu. Yani Türkiye eğitime bu kadar değer veriyor mu ki sizi yurt dışına gönderiyor gibisinden şeyler çok duyuyoruz. Yani burada ülkeniz bu sosyal bilimler alanına bu kadar değer veriyorum ki oradan sizi buraya gönderiyor gibi, yani karşılaştığım şeyler bu oluyor.
Evet.
Yani biraz hayretlerini celbeden nokta o oluyor.
Evet hocam.
Yani efendim Türkiye bu kadar eğitime önem veriyor mu ki sizi oradan buraya gönderip şey yaptırıyor. Doktora sonrası araştırmacı olarak istihdam ediyor. Hani bu noktada ben birçok tanıştığım kişilerle böyle şeylerini gördüm.
Evet.
Şaşırdıklarını gördüm. Ben de ülkemizde bu konuda yani doktora sonrası araştırmacılara, diğer kişilere birçok noktada yardımcı olduklarını, yani bu çok sıradan olduğunu belirttim yani. Dolayısıyla yani ülkemizin gerçekten bu şeyi beni burada çok memnun etti yani bu şey olarak eğitime katkısı, bizleri buraya göndermesi bizi çok şey yaptı yani onurlandırdı diyebiliriz.
Evet hocam.
Hocam röportajın başında da dediniz ki ben 4 ay önce buraya geldim. Bu 4 ay süre zarfında İngilizce olarak mesela veya bir de eğitim olarak kendinizi ne düzeyde görüyorsunuz?
İlk başlarda insan böyle biraz İngilizce bilerek yani belli bir seviyede buraya geliyoruz. Yani böyle sıfırdan değil.
Evet.
Yani okuduğumuz bütün metinleri anlıyoruz. Yani Türkiye'de de böyleyken. Sadece şu vardı, pratik noktasında fazla bir şeyimiz yoktu yani. Pratik noktasında pek böyle Türkiye'de kimseyle konuşmadığımız için bu tarafı körelmişti yani. Şey yapamıyorduk, güzel bir şekilde konuşamıyorduk veya bir kelimeyi çok düşünüyorduk.
Evet hocam. Evet.
İşte bu hangi kelime, birisiyle konuşurken yani maruzatımızı açıklamakta çok zorlanıyorduk. Ama burada geldiğimiz noktada birçok kişiyle iletişim halinde olduğumuz için her şey kesten bir şeyler duyunca, böyle iç içe yaşayınca yani dil maruz kalınca öğreniyor insan, yani bir ihtiyacı olunca olduğundan hissettiği noktada öğreniyor.
Evet hocam.
Her taraftan maruz kalıyor yani dilin doğası gereği dile maruz kalarak öğreniliyor. Yani dil kapalı alanlarda veyahut sınıflarda bu şekilde değil de toplumsal alanda bir şeyi hissederek, düşünerek, yani çünkü insanın hem insan bu şekilde şey yapınca daha dili öğrendiğini düşünüyor.
Evet.
Yani Türkiye'deyken konuşmadığımız için bilsek bile köreliyordu yani. Burada herkes İngilizce konuştuğu için ister istemez maruz kalıyorsun.
Evet.
Dil öğrenmek için isteyenler için de yani bir toplum içinde bulunmadığı sürece, bu dili yaşayarak öğrenmediği sürece başarılı olacağını düşünmüyorum. Onun için yani dili konuşarak ondan sonra toplumun içerisinde en çok nasıl, nereden konuşulacağını şey yaptıktan sonra dili o şekilde yani maruz kalarak başta ifade ettiğim gibi şey yapılabilir, kolaylıkla öğrenilebilir.
Evet hocam. Peki hocam son sorumuza geçelim. Kanada'da akademik olarak eğitim düşünenlere tavsiyeniz ne olurdu hocam?
Yani ben açıkçası herkesin gelmesini istiyorum.
Evet.
Gelmek isteyen herkes için Kanada gerçekten çok kültürlü, çok zengin bir altyapısı var. Ondan sonra eğitime önem veriyor.
Evet hocam.
Ondan sonra gelmek isteyen herkesin gelmesini arzuluyorum. Yani görülmesi gereken bir ülke. Her şeyle planlı, yani planlı bir ülke. Ondan sonra zengin kültürü, eğitim noktasında da çok ileri olduğunu düşünüyorum. Yani gelmek isteyen herkese tavsiye ediyorum, yani gelip görülmesi gereken bir ülke.
Bu demeçleri verirken de şöyle bir soru oluştu. Kanada'daki eğitim mi, Türkiye'deki eğitim mi diye bir keskin bir ayrım yapabilir miyiz?
Yani şu noktada o ayrımı yapamayız. Keşke biraz daha fazla burada yaşasaydım, onları gözlemleseydim daha güzel olur. Yani şimdi bir şeyi anlatırken her şeyi görmeden böyle Bölük pörçük biraz oradan biraz ondan gördüğümüz bilgilerle bilgi vermek doğru bulmuyorum. Yani isterdim ki böyle geniş kapsamlı kaldıktan sonra yani böyle bazı şeyleri direkt gözlemleme fırsatı olmuyor insan. Yani belli bir sürenin üstünden geçmesi lazım.
Evet hocam.
Ondan sonra işte efendim bir şeye iyi demek için yani ilk etapta gördüm değil, arkada siyah ve siyah sibahını görmeden yani bir konu hakkında net bir şekilde bir şey söylemek zor şu aşamada.
Evet hocam. Evet.
Yani böyle şeydir yani bizim şu anda sadece basit gözlemlerimizi söylüyoruz. Onun ötesinde bir şey yok. Yani biraz daha yaşasaydık, bir kültürü daha çok tanısaydık daha farklı şeyler söyleyebilirdik. Ama şu anda yani basit gözlemlediğimiz bazı şeyleri söylüyoruz. Yani biraz daha başımızı kütüphanelerden veya kitap okumaktan daha çok ilgilendiğimiz için bazı şeyleri tam olarak gözlemlemeyebiliyoruz.
Evet hocam.
Yani o fırsatımız olsaydı daha çok görebilirdik. Yani bir eğitim kampüsünü, burada okulları görme fırsatlarımız olsaydı yani güzel olurdu.
Evet.
Öğrencileri görebilseydik, yakından temas etmiş olabilseydik yani farklı şeyler söyleyebilirdik. Yani şu anda yani bizim başta da söylediklerimiz yüzeysel şekilde gördüklerimiz. Yani tam olarak bu böyledir. İşte yani kesin bir kanıya, bir yargıya varamıyoruz söylediklerimiz içerisinde. Daha bu dediğim gibi uzun soluklu burada kaldıktan sonra güzel değerlendirmeler olabilirdi yani.
Evet.
İnşallah o şekilde bir şey olur da tekrar karşılaşırız. Daha güzel, daha hoş şeyler söylemek isterdim.
İnşallah hocam.
Yani ülkemizde de karşılaştığımızda ama eğitim sistemi olarak gördüğümüzde şeyler yani bizim ülkemizde de gerçekten ileri noktadayız. Bizim yani şey değil, eğitim noktasında pek geri olduğumuzu düşünmüyorum. Şey noktasında, müfredat noktasında verilen şeylerde. Burada da yani gözlemlediğim kısa sürede çok güzel yani ben böyle aşırı bir şey görmüyorum yani keskin bir fark görmüyorum. Belki başka bölümlerde olabilir ama yani benim bulunduğum bölüm itibarıyla keskin farklılıkların olmadığını söyleyebilirim yani böyle yüzeysel bazı farklılıklar görüyorsun.
Evet hocam. Evet.
Kampüs ortamı aynı.
Evet.
Ondan sonra genel çerçeve aynı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii arada farklılıklar, değişiklikler olabilir. Onu zamanla şey yapabiliriz, gözlemleyebiliriz. Ama dediğim gibi şu an itibariyle gözlemlediğim, söyleyebileceklerim şeyler bunlardır yani.
Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani eklemek istediğim aslında Kanada gerçekten güzel bir ülke. Yani her şeyle insan buraya gelince huzur bulduğunu fark ediyor. Onun dışında Yani ne söyleyebiliriz? Çok şey söyleyebiliyoruz da bazen böyle hemen insanın diline gelmiyor. Yani genel itibariyle gelip görülmesi, yaşanılması gereken bir ülke Kanada.
Evet hocam.
Zaten burada da birçok vatandaşımız var. Türkiye'den gelen, onları da görüyoruz. Yani onları görüyoruz. Bu mahallede özellikle biz de bu çevrede oturduğumuz için genellikle Türkiye'den gelenleri görüyoruz. Yani hiç yabancılık çekmiyoruz. Kütüphanede bile 10 tane Türk vatandaşı gördüm. Yani bu derece bizim vatandaşlarımız burada çoğalmışlar.
Evet hocam.
Yani genel itibariyle insan memnun. Yani memnun olduğumuzu söyleyebiliriz yani şey o noktasında. Yaşam noktasında güzel olduğunu ve insan burada mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada mutlu olduğumuzu belirtebiliriz yani. Onun dışında ne söyleyebiliriz, ekleyebiliriz? Yani eklenecek çok şey var ama yani <laughs> inşallah başka bir zamanda böyle ayaküstü yakaladığınız için biraz da insan şey yapmıyor, bir şeyin garipsediğini hissediyor.
Evet. Evet.
Böyle biraz daha farklı olsaydı, böyle insan <laughs> biraz daha hazırlıklı olsaydı acaba ne der ne demez.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi direkt ayaküstü yakalayınca insan her şeyi söyleyemeyebiliyor.
Evet.
Onun için şu anda bununla iktifa edin.
Evet.
İnşallah daha güzel olur bizim için burası.
İnşallah. Hocam röportajımıza renk kattığınız için biz ayrıyeten teşekkür ediyoruz size. Evet, sizler de Kanada hakkında, eğitimi hakkında ki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.